Evet sayın seyirciler, artık tostu çok daha lezzetli yiyeceksiniz. Özellikle Sefa Aydın'ın çevresindeki insanlar. Sizler şanslısınız ama en çok da ben şanslıyım.
Orijinal tost ekmeğini buldum.
Evet.
Bu işin
Aylardır, yıllardır arıyordu. Aslında biliyor ama bulamıyordu satan yere.
bulamıyorum. Bu işin orijinali bu ekmek. Bu işin orijinali.
Neresi, nedir bu ekmek? Bu ekmeğin özelliği nedir Sefa Bey?
Bu ekmek Ordu'da taş kara, Ordu'da sesim de kusura bakmayın takipçilerim.
Hasta olduk.
Hastalandım. Daha iyiye gidiyorum ama hastalandığım için sesim çok kısık kısık geliyor. Bu Ordu'da yetişen bir ekmek, Ordu'nun kara fırınlarından. Ordu taş fırın, kara fırın. Ordu'ya özel, Ordu'ya ait bir ekmek.
Teşekkür ederiz bu lezzeti bize tanıttığınız için Sefa Bey.
Oy.
Uuu. Kutudan düşüşünü çekemedim ama düşüşünü.
Bir şey diyeyim mi?
Of aşkım çok büyük duruyor.
Daha iyisi yok.
Çok büyük duruyor şu an videoda belli olmuyor ama.
Şu ekmekten bir tost yapayım size bak. Yemin billahım olsun bak. Yemin billahım olsun. Ama yarın işe gitmek nasip olmasın.
Yani değil mi?
<laughs> Parmaklarınızı yiyeceksiniz bak parmak.
Doğru.
O kadar size garanti veriyorum.
Ama aşkım sen bu tost ekmeğini de yapmasan bile parmaklarımızı yedirtecek kadar lezzetli tost yapıyorsun zaten. Yani buna ihtiyacın yok yani.
Emin ol bunun farkını göreceksin. Ben diyeceğim bu zamana kadar tost yemedim.
Ya. Ben Sefa Aydın'dan tost yediğim için bu zamana kadar en lezzetli tostları yediğimi düşünüyorum zaten.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Üstünü de tanımam.
Tamam, ver bana.
Bebek gibi tutuyorsun.